Ben yanlış yerden çıktım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox The Lava oynayacağız.
Aa. Ucuz gelin biraz kafamızı kullanalım.
Ah! Ben bunu oynuyordum abi. Ah, takıldı lan.
Ben bir kere az daha düşüyordum, ölüyordum az daha.
Takıldı takıldı. Kendi kendine yürüyor.
Oğlum uçuyor lan bu. Lan uçuyor lan bu.
Düzeldi.
Oğlum beni at aşağı, Allah belası. Geber. Ağzına sıçayım seni ben.
<laughs> Ben bunu arkadaşımla oynuyorum bu arada. Arkadaşım bilgisayardan oynuyordu. Bak hatta eşyalarım var.
Allah'ın belası köpek.
Bak baba, sende bundan var mı?
Ne lan o?
Sende bundan var mı?
Ne lan o?
Ama-
Bana vuruyor mu onunla?
Ya vuramıyorum. Ama böyle gösteriş olsun diye.
Beni ittirdin oğlum.
İttiriyor.
Bu şu Allah'ın belası şey var ya. Kara kara kara. Hile kullanıyor, öldürdü beni.
Lan.
Düştüm.
<laughs> Ben düşmedim. İyi bir. İttirmeyin. Oh. Aa, öldüm.
Parkur skills. Aa, buradan ölünüyor.
Evet öldüm ben.
Aa, ben de öldüm ya, zıplamadım zıplamadım.
Sen <laughs>
Revive.
Revive o paralı.
19 tane sobuk
Cat Mask. Bunu almak istiyorum. 50 Robux. Street.
öf tüh. Ya şu Allah'ın belası boklu büyük şey var ya, bu Allah belası beni düşürdü o.
64 kere kazanmışım. Sen kaç kere kazandın?
Ben yeni girdim oğlum buna, sıfır.
<laughs>
Şu üstteki uçuyor kaçıyor, hile kullanıyor Allah.
Şu bak parkur var.
Bak böyle hile yapacaksan niye oynuyorsun ki bu oyunu?
Bak bak arkada parkur var. Gel arkaya.
Neredesin?
Öldüğüm yerdeyim. Bak bu parkuru o saniyede parkur bitmeden yaparsan bayağı para veriyor, onlarla eşya alıyorsun bak benimdekileri.
Hangi parkuru?
Başladı artık. Arkada parkur var, mavi yer.
Dur lan gel. Kaç saniyede bitirirsen?
İşte hızlıca bitirmen lazım.
Ben bitiririm.
Bitir. Orada durursan yalnız lava başlamıyor.
Lava! Olmadı, orada da çıktım ben ya, olmuyor.
Robux istiyor bu. Yanlışlıkla buraya geldim.
Forest yani kale.
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Ben geldim. Aa, orada para var. Bırak bana, bırak.
O beleş Robux. Abi.
Robux mu veriyor lan o?
Yok ya, Robux vermez.
Vermez.
Verirse helal olsun.
Şu merdivenden. Aa, şurada var, ben alacağım lan onu.
Al bakayım.
Aa, ben aldım. Lav geldi. Lav geldi. Oh.
<laughs> Paranın peşine düştün, öldün değil mi? Ha, ölmemişsin, aferin sana.
Ölmedim lan, yukarıdayım. Ucu ucuna kaydım. Bak şu Obana aman var ya, öldürüyor insanları. Bak bak, düşürdü az önce.
Gel gel sana sıkacağım.
Ben aşağıdayım.
Buradasın oğlum sen.
Ben aşağıdayım, aşağıda.
Buradasın oğlum ya.
Hayır oğlum, ben orada değilim. Lan Obana ne olur. Bak insanları düşürüyor. Hadi bundan nasıl bir zevk alabilirsin Obana? Yani bu çok mu eğlenceli bir şey yani?
O bana nerede? He.
Olive abana aman aman aman.
Oğlum bak kafa adamla.
Aa, lav geliyor, lav geliyor.
Yukarı çık. 2, 1, 0. Kazandım işte bu.
Ben de kazandım.
Ye bak orada YT 31 yazıyor, gördünüz mü? Ez, çerez, mayonez, suarez.
Vomp vomp ne la? Vomp ne demek la?
E, A, E, A, S.
Arkadaşım oynuyorduk ya.
O easy.
Çark çark. Dönme dolap, dönme dolap.
Şerefsizler parkı seçecek.
Ya eşitiz eşit. Ya biz kazandık.
Biz mi kazandık?
Ee.
Lan ne oldu bana?
Ne oldu?
Bir şey yokmuş, tamam. Oh.
Oo, bu çok güzeldir var ya.
Gel binek.
Bin bin bin.
Bayağı değişik bir mantık lazım bunun için.
Gel aynı yere binek. Altını.
Atladım, dur.
Altına dur, bu değil, bu değil, bu değil. Bu.
Şu gelene binelim. Tamam mı?
Evet, gelene gelene gelene.
Genel eve binelim.
Altına binince zaten, altına girince zaten direkt biniyor.
Biliyor musun?
Biniyor biniyor.
Bilmiyorlar ya.
Binmiyormuş.
Ben bindim.
Ben de bindim.
Adamsın, hadi gidelim.
İyi. Lav çıkacak, lav lav. Gitmiyor gitmiyor.
Gidiyor gidiyor mal. Bizimki olacak o zaman.
Gidiyormuş. He, kız da var.
Oo.
Düşersek düş.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Arkadaşım beni yedi.
Benden düştüm.
No, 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 no.
Öldüm, ben de öldüm.
Bu yandaki şeylerden çıkacaktım yüksek ihtimalle ya.
Öldüm. Parkur yapacağım ben.
Uçuyor bak bak.
Gel gel parkur yaparım, gel parkur.
Gel parkur yapalım. Gel.
He gel gel. <laughs> Parkur yapacağız şimdi arkadaşlar.
Bak şu.
Bugün arkadaşlar Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Yanımızda Tunç var arkadaşlar.
Aynen. Aynen.
Ah! Biraz abartı bağırdım.
Oh.
Kız itledi.
Ya botlar çıkın botlar.
Kız itledi, öldü.
Kız itlesin oğlum, beni de itlesin. Ya hadi ya.
<laughs>
Ben ya oğlum ben seni.
Ah!
Aa! Ah, düşmedim. Dur dur, ağzına sıçarım. Dur, hayır hayır. Hayır.
<laughs>
Şuraya geldim.
İyi bir. Abi.
Ya maç başladı ya.
Ya ya oraya.
Ben bitirdim. Hayır, bitirmiştim. Lanet olsun.
Oha, uçuyorum ben havaya.
Nasıl uçuyorsun?
Bilmiyorum, bir tane kızın üstündeyim, uçuyordum, kız uçuyordu. Para vermiş galiba.
Ben oraya gitmeyeceğim. Ya da gideceğim ya.
Ben gidiyorum. Lav geliyor, lav geliyor, lav geliyor.
3 saniye var, ben o paraya gitmeyeceğim. Şuradaki paraya gidelim ama.
Bir dakika gel, seninle bir şey deneyeceğim. Koş koş koş.
Dur, lav geldi, dur.
Koş. <laughs> Yukarı gel.
Canım gitmedi. Nerede?
Gel buraya gel. Şöyle dursana.
Şurada mı?
Ha şurada, benim burada, benim burada, benim burada.
Şurada.
Benim burada ha.
Durdum.
Dur. Olmuyor.
He sen dur bakayım, ben yapayım.
İyi durdum. Lav geliyor, başlarım şimdi şeyde oyununa, çekil.
Lan ne yapacağız? Dur. Sen gelme, sen gelme.
<laughs> Hayır hayır.
Gelme.
Hayır. Aa!
Sen gelme.
İmdat imdat imdat.
Gelme.
İmdat.
Ya senin yüzünden benim canım ya.
<laughs>
Ben
Oğlum lav geldi oraya kadar. Parkur parkur. O, başlayacak ya.
En ucuna geldim, sen maç başladı.
Evet. Parkur kısa.
Yapamıyoruz ya.
10 saniyede bok yaparsın. Maç başlıyor.
Yaparsam ne vereceğim?
Yapamazsın.
Aa, yapamadım.
Yapamayacağım, 5 saniye kaldı.
5 saniyede yaparım ama. 10 saniye çok geldi.
Yaparsın.
Bak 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 ne yapıyorum.
<laughs> Bitti.
Vazgeçtim sonunda.
Oo, neredeyiz? Nereye çıkacağız?
Yukarı çıkacağız.
Nasıl çıkacağız?
Parayı ben aldım. Wow. Özel şey lazım onun için. Ya da topları birbirine ittireceğiz.
Ben şu an yüksek bir yerdeyim.
Topları ittirebiliyorsun. İttiremiyorsun. Nasıl çıkardınız lan topu?
La la la.
Şu Onana var ya, o çıkardı topları. Ve o uçuyor, biz kaldık burada.
Ah! Ya ya ya. Ölmek için çok gencim.
Bir şey yok. Ne bunlar batmıyor lan.
Öldüm.
Batmıyor değil mi?
Batıyor salak.
Yo bak ben ölmedim, ben ölmedim.
<laughs>
Özel Batmıyor değil mi?
Batmıyor değil mi? Bat. Oğlum ben yapamıyorum ya.
Parkur.
Batmıyorum değil mi?
Bak şu dogu batmıyor değil mi?
Bat.
Almış 200 kazandı.
Oğlum çeksene.
200 win olunca onu veriyormuş sana. Otomatikmen 10 saniyede yapamaz.
Neyi veriyormuş?
O 200 win alınca o köpeği veriyormuş. Hani hileci var ya.
Ben 65 binim.
Ağzına sıçayım, senin yüzünden öldüm.
İyi bir. Başlama.
10 saniye.
Ya!
10 saniye var daha.
Ya bok yaparsınız.
Düş lan Emir. Hadi beraber gidelim.
Düşeceğiniz oğlum zaten.
Hadi.
Cheeseburger.
Maç başlıyor.
O başla. Tatava yapma Necmi. Oyna.
Ya şu tam pay to win oyun olmuş ya. Aa! Attılar beni.
Beni de attılar, ben geri çıktım.
Ben de geri çıkarım, ne olacak?
Bak atıyorlar ha.
Oy! Çok yüksek. Ay.
<laughs> Çekil. Oh tamam. Kafanın üstüne basayım mı?
Dur yapma dur.
İyi.
Bunlar gelemez inş. İttirme beni, yapma.
Bu sen değilsin.
Ona demiyorum, başka bir tane sun saf edene dedim. Hadi bu win, bu el de win. O boklu çıkmış ya.
Ez çerez. Bu 66 oluyor. 20 saniye bok buraya kadar gelir.
Gelir mi?
Gelir tabii oğlum, geçer de biraz.
Ben şeyin üzerine çıkıyorum senin.
Oğlum çok yakın bak, daha 14 saniye.
Senin üzerine çıktım dur. Sen benim iki tane birim olsun lütfen.
Tamam.
Ya gelmeyecek oğlum buraya.
Gelecek. Aa, gelemedi. Gelemedi tamam.
Ne oldu lan?
Geldi.
Yo. Ya bak yeter, iki tane birim oldu. Yey. Uhu.
Benim de 66 oldu.
İzleyin lan biz oradan botlar. Oo, aptal gerizekalı. Burada nasıl hayatta kalamadınız?
Brrrt.
Spiderman.
Oo, başlıyor 14 saniye.
Ay, yerde top var.
Hani
Cristiano.
vur bana, vur bana.
Allah.
Cristiano Kutato. Sal top, topan oldu.
Top yok oldu.
Dop yok oldu.
Lan lan, bir saniye sonra geliyor.
Aa, lan daha başlamış, benim haberim yok.
Arkadan çıkacak.
<laughs> Benim haberim yok.
Kapalı orası gerizekalı.
Aa, aa, aa. Ya <laughs> yüzüyorum ki ben lavda. Niye çıktıktan sonra söylüyorsun? <laughs>
Dur, şuranın üzerine çıkamıyor muyum?
Neyse ben şey <laughs> Ben parkuru yapacağım.
Aa, düştüm aşağı. Orası yokmuş. Orası nasıl olmaz? Ben de geleceğim parkur yapacağım seninle. Arkandayım, tam arkandayım. Ne bak. Profesyonel bak, izlemeyin. Oba. Ne oluyor?
<laughs>
Geldim. Geç.
Dur dur. Aa!
Aptal. Lütfen 10 saniye 10 yavaş yavaş mal gibi gideceğim şu an, yavaş yavaş.
Ben hızlı hızlı.
Tamam, bitiyor. Bitiyor. Ben bitirdim.
Bitirdin mi?
Bitirdim.
Kaç puan verdi? P kaç? P kaç?
31 oldu.
Benim 223. Buradan bir yere götüreceğim seni birazdan, satın alırsın oradan bir şeyler.
Nereye gidelim?
Yükseğe çıkmamız lazım, unutma. Para, para, para da para.
Bak kaldım burada, takılı kaldım.
Kafanıza basayım. Teşekkür ederim.
Geçtim mi?
Ah, ah. Para, para.
Bir saniye sonra lav gelecek. Lav geldi. Çekilin de kafanıza bineyim. Of.
Neredesin oğlum sen?
Adamsın lan. Adamsın, ağzına sıçtın. Allah bir belanı versin.
<laughs> Ne?
Adamsın. Lan yapma, dur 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 dur. Dur.
<laughs>
Heh, geldim.
Ay.
Geçemiyorum buradan. Niye geçemiyorum? Buradan geçemiyor.
Neredesin?
Sen neredesin?
Ben çok yüksekteyim. Öleceğiz şimdi ha.
Yo.
<laughs>
Aa, ölmüyorum buradan.
Ölsen oğlum.
Ha, buradan lav gelmiyor ki.
Gelecek gelecek, 9 saniye var da.
Buradan bitti artık, buraya lav gelmiyor. Max burası. Hayır, yapma, gelmesin.
<laughs> Öldü de.
Bu niye ölmüyor?
Son saniye öldü. Bir ben kal. Oy.
Oğlum sen nasıl Sen nasıl kalabiliyorsun?
Uy. Başlangıç yerinde durdum sadece.
Aa, yemin et.
<laughs>
İnsanlar kafalı.
Ben de seni izliyorum.
Öp öp. Elektrik power.
En yukarı çıkacağım gene.
Allah Allah. Real misin?
Yok, not real. Oğlum çekilin ya. Lan.
En üstte, en önde benim. En önde benim.
<laughs>
Ama en önde benim şu anda.
Böcek gibi düşüyorlar yere.
Lofty'mi düşürdüm. Aa, Lofty'mi aşağı attım.
Lan! Tırmanmadan uçuyorum havaya.
En üstte ben varım. Beni atma aşağı lütfen. Şunlar var ya yüksek. Sen gelemeyeceksin. Burada dört bir sana yer kalmadı. Git lan. Düş lan. Düş lan, hayır bak zıplıyorum arada düşme bilmiş.
<laughs> Hepsi kafama basıyor.
Hayır hayır.
<laughs> Aa, geri çıktım.
<laughs> İşte bu. Ha nasıl?
<laughs> Düşüyordum, tutmadım geri merdivene.
<laughs> Hayır ağzına sıçayım ya. Aa Selahat düştü aşağı. Ben de gidiyordum az daha senin yüzünden. Tamam kazandık ya. Bu 3 tane winim oldu. Ezvin.
Düşmüyor musun sen ya? Ve ortada gene ben varım.
Aa top.
Top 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 top.
Dıkşım. Dıkşım dıkşım.
Cristiano Ronaldo.
Oha ne oldu lan bana?
O Cristiano.
Amına.
<laughs>
Puh. Dur. Oha lan.
Bu 4-4. O büyük, o büyük, o büyük.
Oha ya oğlum ben onu yapamam ki.
Ben de yapamam. Ya
En başta duralım. Dur.
ya ya. Düşürdüler.
Bu mallar bir gitsin sonra. Ya durma burada, durma, ne bekliyorum ben?
<laughs>
Dur.
La oğlum bir çekilin ya.
Çık ağzına sıçtım. Çık lav geliyor.
<laughs> Lav geldi, lav geldi, lav geldi.
Lan aptal ne yapıyorsun?
<laughs> Lav geldi.
İki saattir önünde duruyor. Gerizekalı Egar'dan geliyor.
<laughs>
Sen... Tamam. Ay öldüm ya.
Aa! Ölecektim az kalsın. Lav geldi.
Bu aptallar yüzünden öldüm ya ben. Hepinizin ağzına hakkım haram olsun lan hepinize.
Öldüm, ben de öldüm. Parkura koşuyorum.
Öldün mü sen?
Parkura gidiyorum ben.
Gitme gel ya bunları izleyelim ya.
Ya parkur yapacağım ya.
Ya ben yapamazsın sen oğlum fakir. Bot. Pahalı lan bu, yapmayacağım. İstemiyorum, bırak beni. Invite. İzi aldım. İz aldım lan. Arkamdan şey geçiyor artık. Bunun ismi ne? Perde. Bak bu Egazaylı var ya, Allah belanı versin. Senin yüzünden parkurda geride kaldım. Sadece bir kişi hayatta kaldı.
Ya sen bir şeye bastın, ben kabul ettim, beni attı ya.
Attı mı?
Hmm.
Senin sayende ben şey aldım. Arka plan şeyi.
İyi.
Aa bu ne lan? Teamwork Ice Castle alalım. Hayır ya, House on Hill seçmeyin. Ağzınıza sıçayım hepiniz.
Ben seçemedim, ben geldim ama.
Dur.
Yukarı bu sol mu sağ mı, sol mu, sol sol.
Sol cahil gözünde bunu gör.
Kasıyor. Kasıyor son 10 saniye.
Benim için önemli değil. Ben geçerim.
Arkadaşlar, videoyu 480p'de galiba 50 FPS'te çekiyorum.
Evet, en yüksekte. Aa, şu dağa çıkacaktık.
Ya.
Lan şu dağa çıkıyor adam.
Atlayabilir miyiz?
Bok atlarsın bok.
Atla dene sen.
Ne deneme.
Sen dene dene.
Ne denerim.
Bunun üstüne çıkamıyor muyuz?
Dur orada ben üzerine çıkayım senin.
Ben çıktım.
Aa, geldim.
Nereye gittin oğlum sen?
Aa, çok güzel çıkmıştım o.
<laughs>
Sen oraya nasıl çıktın ya?
Bilmiyorum. Ya düşürdüler ya.
Aa, işte bu.
Ya! Lava düştüm. Aa!
<laughs>
Aa! Merdiven altındayım, merdiven altı.
Öl öl, öldün değil mi?
Öldüm.
Ya, ya, ya. Üstte sadece bir kişi var. Aa, ben de geldim ona. Kazandım.
Gel.
Oo, işte bu.
Gel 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 gel, direkt gel parkurun oraya gel, koş.
Kazandım oğlum ben.
Bir şeyler satın alacağım sana. Satın aldıracağım sana, gel.
Kazandım oğlum ben. Kazandım ben, gelemiyorum ki öyle.
He.
Yerdeyim ben. Yani kazanmadığın için bilmiyorsun sen tabii.
243.
Oy, toplan skills yapıyor. Matrix, Matrix.
Matrix.
Ya da 10 watt da olur. Matrix ya Matrix.
75 oyunda burada veriyormuş. Ama bu ne?
Matrix. Ya
O grafikler aşırı iyi lan.
uf. Bu grafik
Para! Para!
şaka mı? Bu grafikler
Para için canımı feda ediyorum az kalsın.
şaka mı? Ben vallahi en öndeyim. Ya bana ne?
Öyle! Öyle!
Bu grafikler real mi? Nereden gideceğiz?
Ya kız itleme kız.
Labirent Parayı aldım.
Kız! Kız!
Kız itle kız.
Kız!
Aa, buldum. Çıkışı buldum.
Ya şunu küçük verin neyse. <laughs>
Labirentin çıkışını buldum. Lan ben bitireceğim sadece. Bir kişi daha var. Oha, bir sürü kişi var lan. Aa, düşme. Sen öldün değil mi?
Evet.
Ben en üstlerdeyim.
Öl inşallah.
Senin duanla ölseydik.
Lan yürü git sen.
Hayır.
<laughs>
Aa, kazandım.
Ya ya ya.
Kazandım. Aa, işte bu.
Ya.
Sadece benden bana kazandık.
Ay. Ay.
Adamsın lan bana.
Bana da.
Yerim seni. İzle ben izle. Şu şeyi izle. Şey izle. Ve ne olsun? Plaj olsun. Plajı seç lan.
Yok, hiçbir şey seçmeyeceğim.
Volkan yok. Şu yerdeki şey yakışır.
Volkanın üstüne çıkabiliyoruz mu?
Yoksa volkan neden var? Aa, çıkıyor lan bunlar.
Ben de çıkıyorum.
Ben de çıkıyorum lan.
Burada yanmayak şimdi götümüze.
Yanmıyor mu orada?
Yanmıyor yanmıyor.
Ok. Başka daha yüksek yerler var mı bakalım.
Ya ölmedik zaten. Hepimiz geçtik, kazandık ya.
Buradan geçemeyen de yani ne bileyim yani.
Once in your pathetic life, don't fail. Don't fail her like you failed your family.
Dur lan dur, itme beni.
<laughs>
Bence bu lav bir zaman sonra hasar ver, hep itme beni bak. Düşersem video biter. Burada kazanamazsam video biter.
Ah,
Düşersin inş.
ah, ah.
Hadi düş, hadi düş. Ah be, düşmedi. Hayır hayır. 3. Ya kazandım. Hayır hayır.
<laughs>
Elim kaldı. Kazanmayan mallar yukarıda.
75'i son 6 tur kaldı arkadaşlar.
Neyse gençler, bugünlük videomuz bu kadardı.
Doğru, bitirelim mi?
Kendinize iyi bakın ve Bay bay.
Bitirelim mi?
Ben bitirdim.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Umbrella, la, la, eh, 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 under my umbrella.